Bu Said Faruki, dünyanın meşhurlarından İmâm-ı Rabbânî Hazretlerinin torunlarından olup Abdullah Dehlevi Hazretlerinin meşhur talebelerindendir. 1196 miladi 1782 senesinde Hindistan'da Rampur'da doğdu. 1250 miladi 1835'te 53 yaşındayken vefat etti. Dehli'ye getirilip hocası Abdullah Dehlevi'nin yanına defnedildi. Ebu Said Faruki Hazretleri daha çocuk iken salih ve kıymetli bir zat olacağının alametleri yüzünden okunuyordu. Çocukluğunda çocukların düşkün oldukları oyun ve eğlencelerle hiç meşgul olmadı. 10 yaşında Kur'ân-ı Kerîm'i ezberledi. Akli ve nakli ilimleri öğrendikten sonra tasavvuf ilmini öğrenip bu yolda yetişti. 1810 Hicri 1225 senesinde Muharrem ayının 7. günü Abdullah Dehlevi Hazretlerinin sohbetine kavuştu. Fevkalade izzet ve ikram gördü. Abdullah Dehlevi birkaç ay sohbetlerinde bulunduktan sonra Müceddidiye, Çeşdiye, Kadiriye yollarından icazet verip mezun eyledi. Talebelerinin çoğunu ona havale etti. Mevlana Halid Bağdadi ve Seyyid İsmail Medeni Hazretleri gibi alim zatlar ondan istifade ettiler. Hocası Abdullah Dehlevi Hazretleri talebelerine hitaben talebenin iradesi, kendi arzu ve isteği Ebu Said'in iradesi gibi olmalı. Zira hocalığı bırakıp talebeliği tercih etti buyurdu. Hace Abdülhalik Gonç Düvani Hazretleri bir aşure günü talebelerine derste velilik hallerini anlatıyordu. Müslüman kıyafetinde olan bir genç içeri girip talebelerin arasına oturdu. Bir müddet sohbetini dinledikten sonra söz isteyerek, "Efendim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, müminin firasetinden korkunuz. Çünkü o Allah'ın nuru ile bakar buyuruyor.
Bu hadis-i şerifin sırrı nedir diye sordu. Abdülhalik Gonçdüvani Hazretleri gence heybetle nazar ettikten sonra, öyleyse belindeki zünnarı, Hristiyanların ibadette bellerine bağladıkları ve ucunda haç asılı olan parmak kalınlığındaki yuvarlak ipi kes de imana gel, dedi. Hace Hazretlerinin bu sözleri oradakiler üzerinde şok etkisi yaptı. Genç telaşla, "Haşa, yemin ederim bende böyle bir şey yok." diye söylendi. O zaman Abdülhalik Hazretleri talebelerinden birine gencin hırkasını çıkarmasını işaret etti. Talebe o gencin üzerindeki hırkasını çıkarınca belinde düğüm düğüm zünnar bağlı olduğu görüldü. Bu hadise karşısında genç çok mahcup oldu. Ne yapacağını şaşırdı. Kalbinde İslamiyete karşı bir sevgi meydana geldi. Abdülhalik Gonçdüvani Hazretlerine muhabbet, sevgi duymaya başladı. Böylece evliyanın Allahü Teala'nın nuruyla baktığının ne demek olduğunu çok iyi anladı. Kelime-i şehadet getirip Müslüman olmakla şereflendi. Sadık talebelerinden oldu. Büyük mürşit bundan sonra etrafındakilere dönerek: "Ey dostlar, gelin biz de ahde uyalım. Zünnarımızı keselim, iman edelim. Şöyle ki bu genç maddi zünnarını kesti, biz de kalbe ait zünnarı keselim. O da kibir ve gururdur. Bu genç af dileyenlerden oldu. Biz de affa kavuşalım" buyurdu. Talebeleri bir anda Hazreti Hace'nin gönül yaralarına sunulan şifa şerbetini içtiler, tövbelerini yenilediler. Böylece kalplerinin Allahü Teala'dan başka bir şeye bağlılıkları kalmadı. Namaz ahiret işlerindendir. Namaza girince dünyadan çıkmış olursun. Himmeti ve kuvveti zayıf olan kimsenin düşüncesi namazda çeşitli meselelere takılarak darmadağın olur. İşte bunun ilacı, bunun sebeplerini bilip onlardan kurtulmaktır. Bu ilaçlardan bazısı şunlardır. Namaz kılan kimse önünde zihnini meşgul edecek bir şey bırakmamalı. Nakışlı ve boyalı yaygılar üzerinde namaz kılmamalı. Bunlar göz vasıtasıyla kalbi meşgul eder. Namazda kalbi hazır etmenin ilacı hatıra gelen düşünceleri atmaktır. Bir şeyi def etmek ve yok etmek için önce sebebini yok etmek lazımdır. Bunun için de sebebi iyi tespit etmek lazımdır. Hatıra gelen düşüncelerin geliş sebebi ya insanın dışındaki bir sebepten dolayıdır veya namaz kılanın içindeki bir sebepten dolayıdır. Harici sebepler şöyle söylenebilir. Kulağa gelen sesler ve gürültüler, göze çarpan şekiller. Bunlar namaz kılan kimseye süratle tesir ederek insanı meşgul etmeye başlar. Sonra zihin onlar vasıtasıyla başka düşüncelere dalar. Böylece düşünceler zincirleme olarak birbirini takip eder. Gözler ve kulaklar çeşitli düşüncelere sebep olur. Fakat derecesi ve himmeti yüksek olan kimselerin duyu organlarına gelenler onları namazlarından alıkoymaz. Onlara tesir edemez. Onlar huşu ve kalp huzuru ile namazlarına devam ederler. Eğer ahireti isteyenlerden isen namazı tadil erkâna uyarak huşu içerisinde kulluğun ve acziyetinin idrakinde olarak kıl. Müezzinin sesini işittiğin zaman kalbinde kıyamet günündeki çağrılmanın korkusunu hazır et. Müezzinin ezanını işittiğinde içinde sevinç ve neşe duyuyorsan, bil ki kıyamet gününde sen müjde ve kurtuluşunla çağrılacaksın. Selef-i salihin ezanı duyunca her işini bırakır, namaz kılmak için cemaate koşarlardı. Abdest ile namaz kılacağın yere geldiğin zaman kalbindekilerden gafil olma. Kalbini tövbe ve istiğfarla temizle. Çünkü kalp Rabbinin nazargâhıdır. Kıbleye yöneldiğin zaman şöyle düşün. Gerçek bir kıbleye dönüş senin sadece Kâbe-i Muazzama'ya dönüşündür. İşte bunun gibi kalbin Allahü Teala'ya yalvarması, kalbin Allahü Teala'dan başkasının sevgisini kendisinden uzaklaştırmasıyla olur. Ayaktayken kıyamet gününde Allahü Teala'nın huzurunda bulunduğunu hatırla. Huşu, tazim ve haya gibi batıni şartlara riayet ederek yalnız Allahü Teala'nın rızası için kılınan namazlar mükâşefe ilminin kapısı demek olan ilahi nurların kalpte parlamasını temin eder.
Kıyamet günü bir kavim yüzleri parlak yıldızlar gibi olduğu halde haşrolunacaktır. Melekler, siz ne amel işlediniz ki yüzünüz böyle parlak diye sorarlar. Onlar, ezanı duyunca başka hiçbir şeye bakmaz, hemen abdest alır cemaate giderdik derler. Sonra başka bir topluluk getirilir. Bunların yüzleri ise ay gibi parlamaktadır. Melekler onlara da amellerini sorunca, onlar da biz dünyadayken vakit girmeden abdest alırdık derler. Daha sonra başka bir topluluk getirirler. Onların ise yüzleri güneş gibi parlamaktadır. Onlara da amelleri sorulunca, biz ezanı mescitte dinlerdik derler. Hazreti Ali radıyallahu anh bir gün Hazreti Ebu Bekr'in radıyallahu anh yanına ziyarete gittiğinde sordu. Ya Ebu Bekr, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem halifesi olmakla şereflendin. Sen hepimizden de üstünsün. Bu dereceye nasıl vardın? Anlatır mısın? Hazreti Ebu Bekr de şu beş şey ile: 1. İnsanları iki gruba ayrılmış gördüm. Bir kısmı dünya, bir kısmı ahireti istiyorlardı. Ben ahireti, yani Allahü Teala'yı istedim. 2. İslamiyetle şereflendikten sonra bir gün bile midemi yiyeceklerle tam olarak doldurmadım. 3. Ağzıma hiç içki koymadım. 4. Önüme biri dünyaya ait, diğeri de ahirete ait olan iki iş çıkınca ahireti dünyaya tercih ettim. 5. Peygamber Efendimizle sallallahu aleyhi ve sellem arkadaş olmakla şereflendim. Bu arkadaşlığımı elimden geldiğince iyi yapmaya gayret gösterdim dedi. Bunları dinleyen Hazreti Ali radıyallahu anh, mübarek olsun ya Eba Bekr dedi. Allahü Teala hepimizi bu büyüklerimizin şefaatine nail eylesin. Din ve dünya saadeti versin. Amin.